Selamun aleyküm. Merhaba dostlar. Ya bugün başımdan komik bir olay geçti. Onu anlatmak için böyle kısa bir video paylaşacağım. Sabah işe başladım. İş yerine gittim. Evraklarımı aldım, kağıtlarımı aldım. Üç müşterim vardı. Gerçi ikisi aynı yerdeydi. Birisi başka bir şehirdeydi. İkisi de turistik bölge. Yani iki müşterim Scharbeutz, turistik bir beldede. Diğer müşteri de Neustadt in Holstein. Orası da yine turistik bir belde. Şimdi iki müşteri bitirdikten sonra üçüncü müşteriye gittim. Dediğim gibi turistik alan olduğu için gerçekten dolu yani. Tıklım tıklım olan bir çarşıydı. Her tarafta araçlar park edilmiş. Ben de mal indireceğim. Ama benim mal indirmem için de geri geri rampaya yanaşmam lazım. Ama arabalardan dönemiyorum ki geri geri dönüş yapayım. Yani dönüş yapmam lazım bir şekilde. Neyse, araçların park alanında dönüş yapmaya karar verdim. Başka hiçbir yere dönemiyorum. Yapacak bir şey yok. Riziko yaptım ama gözüm kestiği için de dönmeye karar verdim. Geri girişte ben dar bir alan var böyle köşe. Buraya girmem lazım ki sonradan aracı dışarı çıkarabileyim. Ondan sonra da yoldan geri geri gideceğim. Ama önce geri geri dar alana girmem lazım ki arabayı bir yola çevirmem lazım. Ondan dolayı başladım şimdi ben geri geri gitmeye. <laughs> Bu arada bir tane yaşlı bir bayan yanıma geldi, böyle yardım ediyor tabii. Sözde bana yardım edecek. İşte aslında ben her tarafı görüyorum zaten kamera, yani geri geri gitsem de kamerayı görüyorum. Sağım solum her taraf kamera, yani her şeyi görüyorum zaten de. Ama yine de bayan da bize iyilik yapmaya çalışıyor. Ama tam köşede bir tane araç park etmiş. O araçtan dolayı da yani acaba diyorum kendini kurtarır mı? Oraya kurtarsam da ön tarafta bir tane araç var. Bu sefer de aracın burnu kendini kurtarır mı? Orada şeydeyim. Bayan da diğer köşedeki arkadaki arabaya durmuş. İşte bana gel diyor, serbest diyor, daha var diyor, yanaş diyor, gel diyor, arkası serbest diyor. İşte kurtardım, kurtaracaksın, gel, dur, bekle, sağ, sol yani gibi. Kadın bana yardım etmeye çalışıyor. Ben de öndeki aracı kontrol ediyorum tabii ki bu arada.
Yani emin olun ki yarım saat, yani hiç abartısız yarım saat boyunca orada dönmeye çalıştık. Ama dönmeye değil, sadece oraya girmeye çalıştık yani. Mecburum, başka yere dönemiyorum yani. Öyle bir yer ki yani mecburum o köşeye girmeye. Yoksa dönemeyeceğim, haliyle mal indiremeyeceğim. Git orada 2 saat, 3 saat bekle de oralar boşalsın. Neyse, yarım saatin sonunda zar zor oraya girdim. Oraya gittim, artık daha girdikten sonra sıkıntı kalmıyor. Arabayı yola çıkaracağım. Yoldan geri geri rampaya yanaşacağım. Yani orası nasıl rahat. Ama o köşeye girmek zordu. Ben köşeye girdim. Kadına teşekkür ediyorum bu arada tabii. İşte yardım ettiği için teşekkür ediyorum. Kadın gitti. Arabaya bindi. Şöyle ben kadına baktım, dedim araba dedim sizin mi? Evet dedi. Ya dedim yarım saattir burada beni uğraştırıyorsunuz. Yani 10 santim ileri, 10 santim geri, 10 santim ileri, 10 santim geri beni uğraştırdınız yarım saat. Siz de benimle beraber yarım saat burada durdunuz. Sağ yapın, sol yapın, gelin gidin falan filan. Dedim bu kadar beni uğraşacağına şu arabanı biraz ileri alsaydın ne sen uğraşacaktın ne ben uğraşacaktım. 2 dakikada geri gidip yola çıkacaktım. Aa diyor, kusura bakma vallahi de ben onu anlayamadım diyor. Niye dedim, sen dedim aklı dengen bozuk yani yerinde değil mi yani sen? Görüyorsun dar alana girmeye çalışıyorum. Araban da köşeye park etmişsin tam köşeye. Araç senin aracın, görüyorsun. Ben oraya giremiyorum. Araban engel oluyor. Ve anlamıyorsun. Peki dedim ben senin arabana vursaydım ne olacaktı? Ya anlamadım. Evet haklısın. Ben niye öyle yapmadım ya diyor. Ben boşta. Ben de bu kadar seninle uğraştım diyor. Yani dedi şimdi diyor, dedim, sen bana dedim, haklı yani kendini haklı çıkarıyorsun. <laughs> Şimdi sonra da tabii o sinirden bu sefer beni bir gülme tuttu. Yani gülsem mi ağlasam mı olayı. Bu sefer de ben gülünce haliyle bir sefer kadın da gülmeye başladı. Ya dedi ikimiz de dedi aslında yanlış yaptık. Hayır dedim ben yanlış yaptım. Bir de beni de yanlışa koyuyor. Dedim, ben yanlış yapmadım. Ben doğru yaptım da sen yanlış yaptın yani. Deseydin bana dur bekle araç benim hemen ileri çekeyim. Yani 2 metre 1 metre ileri çeksen bana yetiyor zaten yani. Ya işte bin defa özür diledim tabii. Kusura bakma işte ya olmadı işte ben anlamadım falan. Dedim yani bayanlar da zaten genelde öyle oluyor. Anlamıyorlar. Velhasıl neyse orada dönümümüzü aldık. Malı boşalttık. <laughs> Müşteri de şimdi malı boşaltıyorum ama Tabii bize skena var. Biz malları yüklerken skenerle okutuyoruz barkodları. Barkodlar her paletin veya da rolün üzerinde barkod bulunuyor. O barkodları hepsini okutuyoruz. Şimdi mal bayağı fazla var tabii. Ben malı okuttum. Arabaya yükledim ama baktım sığmıyor arabaya. Yani paleti bıraksam bu sefer benim elektrikli cihaz var. Onu yükleyemeyeceğim. Yani Meise, elektrik Meise bilmiyorum Türkçe herhalde küçük parti, mini portif mi? Portif mi diyorlar, ne diyorlar? Onu yükleyemeyeceğim. O yüzden ben paleti geri çıkardım araçtan. Geri çıkarırken yalnız ben barkodu çıkarmayı unutmuşum. Yani barkodu tekrar okutup çıkarıyorsun yani ki müşteride sıkıntı yaşamayasın. Ben de unutmuşum. Arıyoruz şimdi deli gibi müşteriyle beraber de malı arıyoruz. Mal da yok. Yani biz indirdik sanıyoruz. Okutmamışız sanıyoruz. Meğersem hiç almamışım ben malı. Unutmuşum yani. Sonra düşün düşün düşün. Aklıma geldi. Ulan dedi ben depoda dedim onu dedim indirdim. Vallahi dedim okudum. Yani okuttum şeyle skenerle ama sonradan yüklemeyince çıkarmayı unuttum skenerden. Firmayı aradım. Firmaya haber verdim. Böyle böyle durum var. Şimdi bildirmem lazım. Yoksa bu mal nereye gitti bu sefer? Sıkıntı yaşıyoruz. <laughs> Neyse haber verdim. Ama şimdi bitişi yapamıyorum. Yani normalde benim işim bitti. Şimdi dönüş yolundayım. Ama bitişi veremiyorum. Hani scanner'da bitiş yapamıyorum. Bitiş verdiğim zaman firma görüyor. Benim işimin bittiğini görüyor. Ama bu şekilde bitişi veremediğim için de hala çalışıyor görünüyorum. Gerçi firmaya haber verdim. Onların haberi var. Sıkıntı yok ama sistemde çalışıyor görünüyorum. Artık gece çalışan arkadaş bunu götürüp orada depoda yani firmada bunu tekrar sildirmesi lazım. Ben buradan silemiyorum. Mecbur diğer arkadaş, yani bu arabayı gece kullanan arkadaş götürüp oradaki disponentte sildirmesi lazım. Mezarını derin kazın dar olsun, dar olsun, dar olsun. Mezarını derin kazın dar olsun, vay vay dar olsun, vay vay dar olsun.
Bak bak bak, bir de Fahrschule olacak. Yağmur da yağdı. Zaten bugün bir yağmur, bir güneş, bir yağmur, anlamadım gitti ya. Hava soğuk değil ama böyle yağmurlu oluyor. Şimdi Plön'den geçeceğiz. Plön de sağı solu göllerle kaplı bir şehir. Yüz ölçümü çok büyük bir şehir ama merkezi yani küçük bir şehir. Burası da turistik alan. Burada bizim bir müşterimiz var. Burada, gerçi ben bayağıdır buraya gelmiyorum. 2 yılı buluyor yani, ben hiç buraya gelmedim. Denk gelmiyor burası yani bana fazla. Ben daha çok böyle sahil bölgelerine gidiyorum. İyi ki de gelmiyorum zaten, burası berbat bir yer. Ya, neler neler yaşadık bugün ya. Yemyeşil yere bak, ne güzel. Tertemiz. Bizim şimdi Türkiye olsaydı burada hiçbir boş alan olmazdı. Her tarafa dikerlerdi binaları. Ama burada kesinlikle dokunmuyorlar. Daha doğrusu devlet dokundurmuyor. Öyle söyleyelim. Senin arsan bile olsa yani izin alana kadar canın çıkıyor. O da <laughs> gerçekten bir şeylere engel olmayacak yani. Öyle bahçem, bağım var diye yapayım, dikeyim binayı yok öyle yani. Uyması lazım. Yerleşim alanına uyması lazım, öyle diyelim yani. Sol tarafım Plöner See. Zaten burada sanırım 7 tane göl var. Hepsi birbirine bir şekilde bağlı. Gemi turları yapıyorlar böyle. O gölden o göle geçip gidiyorlar. 2-3 şehir dolaşıyorlar böyle.
Özellikle yazın bu bölgelere bir de şey var burada, klinikler var. Böyle bu bel fıtığından işte gelenler oluyor. Veyahut da kalp rahatsızlığı olanlar çok fazla geliyor. Burada klinik var. Yani kalp krizi geçirenler de öyle diyeyim. Ben de bir ara oradaydım zaten. Benim de başımdan böyle bir hastalık geçti. 21 gün boyunca 3 hafta yani orada kalmıştım. Havası yani Almanya'nın en temiz havasıymış. Yani mış, ben zaten onların dediğini söylüyorum. O yüzden buradaki klinikler Almanya'nın her tarafında bilinen klinikler. Zaten Bad Malente var, böyle bilinen. Damp var, bir de Schönberg. Bu üç yer çok meşhur, çok tanınmış yerler. İşte böyle rahatsızlık geçirenler önce işte 2-3 gün ya da bir hafta neyse artık hastanede kaldıkları süreyi söylemiyorum. Hastanedeyken daha buralar için yerleri ayarlanıyor. Hastaneden çıktıktan sonra da buraya geliyorlar. 3 hafta boyunca burada kontrol altında her gün kontrolden geçiyorlar. Ve bir de artık nasıl yaşayacaklar o hastalıkla beraber, neler yiyecekler, ne içecekler gibi eğitimler görüyorlar burada. Ve 21 günün sonunda duruma göre tabii karar veriliyor. Ondan sonra siz çıkışınızı gerçekleştiriyorsunuz. Orada kalıyorsunuz. Yani otel gibi aynen. Günde 3 öğün yemeğinizi de orada yiyorsunuz. Hepsi hesaplı, kitaplı. Ona göre yemek veriliyor size zaten. Belli bir seviye, bir miktar var. İşte kalorisi, yağıydı falan gibisinden. Bunları geçmeyecek şekilde ayarlıyorlar. 3 hafta boyunca onlar ne verirse onu yiyorsunuz yani. Veyahut da işte dışarıda gidip kendiniz yersiniz. Tabii bu onların şeyine çıkıyor artık yani. Siz ona kendiniz eğer gidip bir şey yiyorsanız sizin sorumluluğunuzdadır yani. Onlar size orada vermiyorlar öyle yemekleri. Örnek olarak işte canınız döner çeker, ya da bir <laughs> Adana çeker, kebap çeker, ne bileyim lahmacun çeker. Böyle şeyler orada tabii verilmediği için eğer ki de dışarıdan sipariş verirseniz veyahut da gidip yerseniz bu sorumluluk sizde oluyor. İşte görüyorsunuz işte bu sağım solum komple göl. Şurası da göl.
Burası da göl. Şu anda şu geçtiğimde iki gölün üzerine kurulan bir köprü. İşte böyle. Yani gelinip görülmesi lazım. Çok güzel yerler, çok güzel bölgeler. Evet. Yine hem işimin hem günümün sonuna geldim. Burası bizim eski depomuz. Şurası soğuk deposuydu. Lan burada ne günler geçirdik ya. Dar alan, bir sürü araçlar, tırlar buraya park ediyordu. Böyle rampalara yanaşıyordu. Bir de tır çok, rampa azdı. <laughs> Bir de yağmur yağdı işte bak buraya göl oluyordu burası. Neler çektik burada ya. Buradan yüklüyorduk. Bir de kuru gıda deposuna gidiyorduk. Orada da yine burada yüklediğimizi orada boşaltıp yeniden yüklüyorduk. Çünkü burası soğuk depoydu. 2 müşteri, 3 müşteri oluyor. Hepsini buradan alıp oraya gidiyorduk. Oradan malları tabii her müşterinin malını yine o müşteriyle beraber yüklemek zorundaydık. Bayağı bir sıkıntılar çekiyorduk yani burada. Burası komple soğuk deposu ama şurası kuru gıda deposuydu. Gelen mallar oradan geliş şeyi geliyordu. Burada indiriliyordu. Çıkışlar da diğer taraftan biz alıp müşteriye götürüyorduk. Neyse. Böyle bugün ufaktan bir video çektim. Başından <laughs> geçen bir olayı anlatmak için. Zaten böyledir yani. Bazen baştan bir olay geçer anlatırsın. Bazen anın olur, bir anı anlatırsın. Bazen de bir konu olur, o konuyu anlatırsın. Ama bugün böyle bir ufak bir muhabbet olsun diye ufak bir video paylaştım. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Abone değilsek de abone olalım lütfen. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.